Sürdürülebilirlik dünyası o kadar hızlı değişiyor ki, senin gönderdiğin kaynaklara bakınca sanki bir devir kapanıyor gibi hissettim.
Kesinlikle.
O bol keseden atılan, ucu bucağı belirsiz yeşil vaatler dönemi bitiyor sanki.
Bitiyor, evet.
Yerine kanıtların, standartların, hatta yani cezaların olduğu yepyeni bir dönem başlıyor.
Kesinlikle. Bir nevi hesap verme mekanizmasının inşa edilişini canlı izliyoruz. Elimizdeki kaynaklar da bu inşaatın farklı katmanlarını gösteriyor aslında.
Nasıl yani?
En tepede Türkiye gibi ülkelerin B M'e sunduğu devasa ulusal hedefler var. Bir alt katta şirketlerin bu hedeflere nasıl uyacağını santim santim belirleyen yeni küresel kurallar. Ve en temelde de bu kurallara uymayanların e, canını yakacak yaptırımlar. Hatta tüm bu karmaşayla başa çıkmak için kullanacağımız yeni araçlar bile var.
O zaman gel bu inşaatı kat kat gezelim. En tepeden başlayalım. Türkiye'nin büyük taahhüdüyle.
Olur, başlayalım.
Türkiye, B M'ye yeni iklim hedeflerini sunmuş. Rakam çok iddialı. iki bin otuz beşe kadar emisyonları dört yüz altmış altı milyon ton azaltmak. Bu yani devasa bir rakam ama dürüst olalım, yıllardır böyle büyük hedefler duyuyoruz. Bunun kağıt üzerinde kalmayacağından nasıl emin olacağız?
İşte bu sorulması gereken en doğru soru. Cevabı da hedefin kendisinde değil, etrafına örülen duvarda gizli.
Nasıl bir duvar bu?
Bu beyan tek başına havada süzülen bir dilek değil, arkasında çok somut bir yasal ve ekonomik altyapı kuruluyor. iki bin yirmi beşte yürürlüğe giren bir iklim kanunundan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ulusal bir emisyon ticaret sistemi yani E T S kurulmasından bahsediyoruz. Kısacası devlet şirketlere sadece emisyonlarını azalt demeyecek.
Bir bedeli olacak yani.
Aynen öyle. Kirletmenin bir bedeli olacak ve bu bedel piyasada alınıp satılacak.
Hı hı, anladım. Yani bu bir temenni değil, bir mekanizma. Bu mekanizma herkesi kapsıyor mu peki?
Enerjiden sanayiye, ulaşımdan tarıma kadar herkesi. Kaynakta dikkat çeken bir detay var. Bu planın hazırlık sürecine yüz yetmiş beş kurumdan altı binden fazla kişi katılmış.
Vay canına.
Özellikle gençlerin ve kadınların sürece dahil edilmesi önemli. Ama bence en kritik nokta şu, belge açıkça diyor ki bu hedeflere ulaşmak için bize her yıl G S H N'nin en az yüzde bir nokta yedisi kadar ek yatırım, uluslararası finansman ve teknoloji transferi lazım.
Bu ne demek?
Bu, biz niyet ettik, gerisini de dünya düşünsün demek değil, bu, küresel finans sistemine oyunun yeni kuralları bunlar, paranın akış yönünü buna göre ayarlayın demek aslında.
Peki, hükümetler bu büyük çerçeveyi çizerken ben kendimi bir şirketin C E O'sunun yerine koyuyorum. Bu hedefler bana ne ifade ediyor? Doğaya saygılı ol demek kolay ama ben bunu bilançoma nasıl yansıtacağım? Sanırım gönderdiğin kaynaklarda bu konuda inanılmaz bir hareketlilik var.
Hareketlilikten de öte bir standartlar devrimi yaşanıyor.
Ve bu devrim şey iki koldan ilerliyor.
Neymiş onlar?
Birinci kol diyor ki, kelime dağarcığımıza genişletmemiz lazım. Bugüne kadar her şeyi karbon üzerinden konuştuk ama artık yatırımcılar bir şirketin sadece bacasından ne çıktığına değil, bir nehrin suyunu nasıl kullandığına, bir ormanı nasıl etkilediğine, yani doğaya olan etkisine de bakmak istiyor.
Başka neye bakıyor?
İşte Uluslararası Sürdürülebilirlik Standartları Kurulu, yani I S S B, tam da bu işe girişti. Doğayla ilgili risk ve fırsatlar için küresel bir raporlama dili oluşturuyorlar.
Bir saniye, burada kafam karıştı. I S S B neyin raporlanacağını söylüyor diyelim.
Evet.
Ama her şirket nasıl ölçeceğini kendi kafasına göre belirliyorsa bu yine elma ile armudu karşılaştırmak olmaz mı? Yani bir şirket bir ormanın değerini kerestesiyle ölçerken diğeri oksijen üretimiyle ölçerse yatırımcı neye güvenecek? Bu standartizasyon sorununu çözen bir şey var mı?
Harika bir noktaya değindin. İşte tam bu boşluğu doldurmak için başka bir dev girişim var. Doğa Ölçüm Protokolü.
O ne yapıyor?
Amaçları o kadar net ki. Diyorlar ki G H G protokolü karbon için neyse biz de doğa için o olacağız.
Yani ortak bir cetvel mi?
Kesinlikle. Bir ormanın, bir nehrin, bir ekosistemin etkisini ölçmek için herkesin kullanacağı ortak bir metrik, ortak bir cetvel oluşturuyorlar. W B S C D, G R I, T N F T gibi yedi küresel devin bu iş için bir araya gelmesi de ne kadar ciddi olduklarını gösteriyor.
Anladım. Yani bir yanda kelime dağarcığını genişleten I S S B, diğer yanda bu yeni kelimelerin anlamını netleştiren doğa ölçüm protokolü var. Peki devrimin ikinci kolu ne?
İkinci kolda diyor ki, eski kelimelerle verdiğiniz sözlerin de içini doldurma vakti geldi. Yani şu meşhur net sıfır taahhütleri.
Ha evet.
Bilim Temelli Hedefler Girişimi, yani S B T I, bu konuda çıtayı arşa çıkarıyor. Yeni standart taslakları var ve ana mesajları şu: iki bin ellide net sıfır olacağım demek artık bitti.
Nasıl yani?
Bu bir hedef değil, bu bir performans göstergesi. Söyle bakalım, geçen yıla göre ne kadar ilerledin? Hangi adımları attın? Bu yeşil aklama, yani greenwashing denen o cilalı pazarlama cümlelerine karşı açılmış bir savaş aslında.
Güvenilirlik meselesiyle ilgili küresel raporlama girişiminin yani G R I'ın da bir kontrol listesi yayımladığını görüyorum. Bu da o savaşın bir parçası mı?
Kesinlikle. Şöyle düşün, S B T anayasayı yazıyor, G R I ise vatandaşlar için anayasaya uygun nasıl yaşarsın diye pratik bir rehber hazırlıyor. Integrity Matters Checklist diyorlar adına.
Ne işe yarıyor bu liste?
Şirketlere B M'nin bilimsel net sıfır kriterlerine uymak için şu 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 adımları kontrol et diyen bir yol haritası.
Emisyon hedeflerinden fosil yakıt yatırımlarına kadar her şeyi sorguluyor.
Tamam, tablo netleşiyor. Ulusal hedefler var. Şirketler için hazırlanmış dağ gibi yeni kurallar, standartlar, kontrol listeleri var. Ama şimdi en can alıcı soruyu soracağım.
Sor bakalım.
Yıllardır şirketlerin parlak raporlar yayımlayıp pek bir sonuçla karşılaşmadığını gördük. Bu kuralların dişleri var mı? Yani uymayana ne oluyor?
İşte şimdi hikayenin dönüm noktasına geldik. Çünkü evet, artık bu kuralların dişleri var ve ilk ısırığını da Avrupa Merkez Bankası attı.
Gerçekten mi?
Evet, paylaştığın haber bu yüzden çok önemli. E C B, İspanyol Bankası Abanca'ya iklim risklerini zamanında raporlamadığı için bir para cezası kesti.
Açıkçası şaşırdım. Avrupa Merkez Bankası deyince aklıma hep enflasyon, faiz oranları gelirdi. İklim raporlaması için ceza kesmeleri bu oyunun kurallarının ne kadar derinden değiştiğini gösteriyor.
Miktar büyük mü?
Miktar yüz seksen yedi bin altı yüz elli avro. Yani sembolik bile sayılabilir. Ama buradaki olay miktar değil, mesaj. Bu E C B'nin bu alanda verdiği ilk ceza.
İlk olması önemli tabii.
Çok önemli. Ve diyor ki, uyarı ve tavsiye dönemi bitti, yaptırım dönemine hoş geldiniz. Olayın detayı da çok öğretici. E C B bankadan iklim risklerini analiz etmesini istiyor, bir son tarih veriyor. Banka bu işi altmış beş gün geciktirince E C B de her bir gün için ceza kesiyor.
Bu ne demek biliyor musun? Finansal bir denetçinin gözünde iklim riskini raporlamamakla sermaye yeterlilik rasyonunu tutturamamak arasında artık bir fark kalmadı. İkisi de cezayı gerektiren bir kusur.
Peki bu İspanya'daki bir bankaya kesilen cezanın Türkiye'deki bizim için anlamı ne? Bizi neden ilgilendirsin?
Çok ilgilendirir. Çünkü Türkiye bankacılık sektörü Avrupa finans sistemine göbekten bağlı. Kaynakta da uzmanlar uyarıyor. Avrupa'da esen bu denetim ve yaptırım rüzgarının bir benzerinin çok yakında B D D K veya Merkez Bankası tarafından burada da estirilmesi kimseyi şaşırtmaz. Bu karar aslında sadece Abanka'ya değil, tüm küresel finans sistemine gönderilmiş bir ihtar mektubu.
Bu inanılmaz bir karmaşıklık ve iş yükü demek. Bütün bu standartlar, veri analizleri, raporlama zorunlulukları, her sürdürülebilirlik yöneticisinin bu işin altından kalkmak için yapay zekaya koştuğuna eminim.
Koşuyorlar, evet.
Ama gönderdiğin son kaynak bunun da sihirli bir değnek olmadığını, hatta ciddi hatalar yapılabildiğini gösteriyor.
Kesinlikle. Yapay zeka stratejik bir iş ortağı. Ama ona ne istediğini doğru anlatamazsan sana anlamsız bir yığın metin verir.
Kaynağın listelediği altı hata da tam olarak bu iletişim kazalarını anlatıyor.
Örneklerle gidelim, daha net olur. İlk hata bağlam vermemek diyor. Yani yapay zekaya sadece bu raporu analiz et demek gibi.
Aynen öyle. Bu bir restorana girip garsona bana yiyecek bir şeyler getir demek gibi bir şey.
Ne çıkarsa bahtına.
Tamamen şans. Doğrusu şu olmalı. Bir sürdürülebilirlik yöneticisi gibi davran, elimdeki bu raporu Avrupa Sürdürülebilirlik Raporlama Standardı E bire göre analiz et. Rapordaki beş temel uyumsuzluğu ilgili standart maddelerine referans vererek bana listele. Gördün mü? Rolü, standardı, formatı, her şeyi verdik. Artık o bir garson değil, bir şef.
Çok iyi benzetme. İkinci hata da belirsiz talimatlar. Mesela Scope üç emisyonları hakkında bir şeyler yaz demek. Bu da çok genel kalıyor.
Evet, doğrusu şöyle olmalı. Şirketimin satın alınan mal ve hizmetler kategorisindeki Scope üç emisyonları hakkında yedi yüz kelimelik bir rapor bölümü yaz. Bu bölümde kullandığımız veri türünü, hesaplama metodolojimizi, iki farklı emisyon faktörü kaynağını ve bu konudaki bir temel performans göstergemizi yani K P I'yi açıkla. İşte bu, alıp doğrudan raporuna koyabileceğin işe yarar bir metin üretir.
Rol belirlemenin önemini de vurguluyor kaynak. Sadece çevre politikası yaz demek yerine bir I S O on dört bin bir baş denetçisi gibi davran ve yönetim kurulumuzun onayına sunulmaya hazır, eksik bıraktığın yerleri belirten bir çevre politikası taslağı oluştur demek, çıktının kalitesini bambaşka bir seviyeye taşıyor anladığım kadarıyla.
Tam olarak bu. Buradan çıkarılacak ders çok net. Etkili komut, yani prompt yazabilmek, artık bir E S G profesyoneli için Excel kullanmak kadar temel bir yetkinlik haline geliyor. Doğru bağlam, net hedef ve tanımlı bir rol, yapay zekayı sana sadece bilgi veren bir araç olmaktan çıkarıp senin için iş üreten stratejik bir ortağa dönüştürüyor.
Gönderdiğin tüm bu kaynakları bir araya getirince gerçekten de başta konuştuğumuz o büyük resim ortaya çıkıyor. İklim ve doğa konusunda daha titiz, daha şeffaf ve en önemlisi çok daha hesap verebilir bir döneme giriyoruz.
Hmm.
Bu dönüşüm sadece zirvelerde konuşulan bir konu değil, ülkelerin yasalarından, standart kuruluşlarının kurallarına, merkez bankalarının cezalarına ve hatta bir yöneticinin yapay zekaya yazdığı komuta kadar hayatın her alanına sızıyor.
Aynen öyle. Ve ilginç olan, bu karmaşıklık arttıkça onu yönetmemizi sağlayacak araçlar da bir o kadar gelişiyor. İster G R I'ın kontrol listeleri gibi basit rehberler olsun, ister doğru kullanıldığında muazzam işler başaran yapay zeka modelleri.
Artık tartışma neden harekete geçmeliyiz ekseninden tamamen kaydı. Yeni soru şu: bunu nasıl etkili, tutarlı ve en önemlisi güvenilir bir şekilde yapacağız?
O zaman sana üzerine düşünmen için son bir fikir bırakalım. İklim ve doğa verileri, bu yeni kurallar ve araçlar sayesinde tıpkı finansal veriler gibi standartlaşıp herkesin erişimine açıldığında ne olacak? Bir yatırımcının, bir şirketin üç aylık kar zarar tablosunun yanında o üç ayda tükettiği su miktarını ya da biyoçeşitlilik etki skorunu aynı ekranda anlık olarak gördüğü bir dünya hayal et. Böyle bir şeffaflık, başarılı şirket tanımını sence kökünden nasıl değiştirir?